Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Ama abi acemiliğin gözü kör olsun ya. Kayıt programını açmayı unutmuşum abi. Bir ton oyun yaptık, şunu bunu yaptık, ilerleme kaydettik. Hiçbirini maalesef kayda alamadık. En son diğer kayıtta en son çıkarttığımız oyun bu muydu? Bir İsmet'in yükselişi miydi? Vallahi hatırlamıyorum. Öyle bir şeyler yaptık. İki tane oyun, iki ya da üç tane oyun yaptım ben o bölümde. Kaydın üstüne fakat maalesef onları kayıta alamadım abi. Oyunu bakalım neler yapmışız. En son yaptığımız Skyrim Mahmut Edition adında bir fantasy rol yapma oyunu yapmışız. Bunu kendimiz yapmışız. Bu oyun büyük ihtimalle bize şeyden gelmiş. Şu ortak işlerden gelmiş abi. Bununla kendimiz yapmışız büyük ihtimalle. Şu iki herhalde oyunu kayıt dışı yaptım, tam hatırlamıyorum ama onun dışında her şey aynı abi. Şu an sadece biraz paramız birikti. 100.000 abonemiz var, hayranımız var. <coughs> Onun dışında her şey aynı abi. Ve en son araya birkaç gün falan girince ben bunları dinlendirdim mi dinlendirmedim mi hatırlamıyorum ama herhalde bundan belli artık E3'e kadar oyun yapmayacağız. 3. ya da 4. ayda oyun yapımına başlarsak herhalde şeye kadar yetişiyor. Ne oluyordu bu? Konferansa kadar yetişiyor. O zamana kadar bizim elemanlara şöyle iş sözleşmesi falan yaptıralım. Birkaç bir şeyler atsın bakalım. Bu arada kaydı bu sefer daha dikkatli kontrol edeyim. Sesi beni bastırmıyor herhalde ya. Bastırmaması lazım. Neyse, süper test bitmiş. Bakayım. Abi bunun sesi iyi geliyor ama inşallah benim sesimi bastırmıyordur. Bir bakalım ayarlardan. Ses kuvvetini biraz düşürsek şöyle. Bakayım. Bir daha yaptıralım bakalım bir şey. Yani bastırmaz herhalde ya. Bastırmaz yani. Ayar değiştirmedim. Aynen abi, bunlar şu an yorulmaya başlamış. Şu bir bitsin. Bitirebiliyorsanız bitirin abi, helal. Tatile yollayalım. Ondan sonra bir sonraki konferansa kendi oyunumuzla gireceğiz abi. Bakalım hangi tür oyun yapabiliriz. Konu olarak dövüş sanatları, korsan, dedektiflik, fantazi, okul.
Aslında uzunca bir süredir okul simülasyonu yapmıyorduk. Okul simülasyonu yapabiliriz. Daha önce hiç yapmadığımız bir iş simülasyonu yapabiliriz. Başka bir şey yok herhalde. Ha bu arada yeni oyun motoru yaptık. Onu geçen bölüm mü yaptım, bu bölüm mü yaptım tam hatırlamıyorum ama. Daha doğrusu kaydetmediğim yerde yaptım herhalde oyun motorunu. Bizim elemanlar bir gelsin abi. 3. ya da 4. aya oyuna yapmaya başlayalım. O zamana kadar bizim eleman bir kendini eğitsin abi. Tasarıma veriyorduk bunu. Korsanlar için oyun tasarımı yapıştır. Sen necisin? Teknoloji yapıştır. Sen de. Geliştirin abi kendinizi, öyle olmaz. Kod yapıştır. Sen necisin? Tasarım yapıştır. Bizim biraz teknoloji tasarımımız 500'e gelsin. Özel şeyi açacağız abi. Bunu Eğit'te vardı. 20 araştırma puanı ile şey istiyordu. 1 M para istiyordu. Onu açacağız eğer bizim babuş gelişirse. Abi bu arada ben bu videoyu bayramda çekiyorum. Sonunda bayramın 3. günü. Aha bu arada şey de geldi. Biraz daha rahatladık abi en azından şey olarak ne derler? Misafir açısından biraz daha rahatladık. Onun için kaydı rahat rahat yapabileceğim. Ve bu bölümden sonra da Game Dev Tycoon'dan sonra da büyük ihtimalle WWE'nin kariyer moduna sonunda başlayacağız babuşlar. Çünkü kariyer modu uzun soluklu bir seri olacak büyük ihtimalle. Ve oturup oynaması gerçekten zor olacak. Çünkü bayağı bir vakit isteyen bir şey bu kariyer modudur ya da en azından PlayStation'dan kaydettiğim seriler. Kısmetse yarın da WWE serimize, kariyer serimize başlayacağız abi. Bu arada biz oyun seçelim hemen. İş simülasyonu mu yapsak yoksa başka bir şey mi? Ortaçağ en son ne yaptık abi? Ya da en son ne yaptığımıza bakmayalım ya. Rol yapma oyunu yaptıydık değil mi en son? Aynen. İş simülasyon yapalım abi. Platform olarak da bilgisayarı seçelim. Zaten pazar payı ortalama aynı. Ya da spor oyunu yapıp spor konumuz var mı acaba? Bakalım bir. Yok, spor konumuz yok abi. Bilgisayarı seçelim. Oyun motoru 4 ile yapalım. İsmi ne olsun? Babuş çalışıyor.
Oyunun adı Babuş Çalışıyor olsun abi. 2D grafik, 3D grafikler V2'yi açtık herhalde kayda yansımayan kısmında. Araştırmıştık zaten onu geçen bölüm herhalde. Böyle güzel güncelledik oyun motorumuzu. Hikayeyi indirelim, oynanışı arttıralım. Motoru arttıralım. Hikaye ve görevlerde bunlar iyi. İyi abi, şu an bir sıkıntı yok gibi duruyor. Iron Carter'a sadece biraz yük bindirmişiz. Neyse, bir sonraki şeyde de bizim diğer elemana veririz abi işi. Ha. Yeni konular. İyi abi, bizimki yeni bir konu yani. İş simülasyonu. Yeni bir konu. Bu arada oyunu bekleyen varmış. Güzel. Tam da E3 haftasına denk gelecek şekilde yaptık. Oyun çıkmayacak E3'te ama en azından duyurulacak abi. Yapay zekayı biraz arttıralım. Bölüm tasarımını arttıralım. Daha üstün yapay zeka. Bunu açmıştık. Bunu ekleyelim abi mutlaka. Paytong böyle iyi abi. Böyle iyi. Oyun E3'te şu an bizim şeyi açtık dükkanı abi. 1,5 milyon bastık bakalım buraya. Acaba kaç kişi gelecek? 306.520 kişi ziyaret etmiş konferansı. Ve 91. sırada yerimizi almışız. Gayet iyi abi. 11 senelik bir şirketiz ama daha doğrusu şeydik, 11 senedir çalışıyoruz ama daha doğru düzgün 3-4 senedir falan şirketleşmiş durumdayız. Onun için gayet normal. Şunu indirelim. Kaldır. Kaldır abi. Stereo sesi açtık. Stereo ses verelim. Açık dünya olsun. Gece gündüz döngüsü mü olmasın? Abi ikisini de istiyorum aslında ya. Şöyle biraz şey yapsak. Bir de böyle denesek ya şansımızı. Olur mu acaba? Acaba olur mu abi? Gece gündüz döngüsünü kapatıp sadece açık dünyada yardırsak mı acaba? Hadi bunu da böyle yapalım ya. Bakalım yeniliklerle yaptığımız oyuna tepki gelecek mi abi? Tamam lan, anladık hadi. Dreamcast çıkıyormuş herhalde. Ya çıkıyor muymuş, çıkmış mı, bir şeyler mi olmuş artık? Valla oyunda iyi, puan olarak gayet iyi. Acaba eleştirmenler de güzel puanlar verecek mi? Göreceğiz abi. Bug atmayın, güzel güzel. Güzel abi. Bizim ofis gerçekten yaptırım yap baba ya. Yatırım yap, bir dükkanımız olsun güzel. Evet. Güzel. 9 iyidir. Güzel abi. Şöyle hemen bir kayıt alalım. Çok güzel. Abi 10 vereydin de güzel bir puan alaydık. He, he babuş be. Niye böyle yaptın ki ya? Oo, oyunumuz bayağı satıyor babuşlar.
Ha iyi iyi. O3 antrenmanı gelmiş. En azından artık daha büyük şekilde kendimizi geliştirebileceğiz. Bayağı oyunda da birinci sırayı aldık. Vay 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 vay. 500 bin satış adedini geçmiş abi. Vallahi iyi iyi vurduk ha. Hala birinci sıradayız. Bayağı bayağı satıyor oyunumuz. Hemen eğitten bizim çocukları bir eğitelim ya. Sen kodcusun değil mi? Sana kod verelim. Güzel. Ha, öyle yaptık dünya tasarımını. Büyük ihtimalle eğer gece gündüz döngüsü şunu bunu koysaydık herhalde bizim için sıkıntılı olurmuş abi. 1 milyon satış rakamını geçmiş be. Vay be. Helal olsun. Teknoloji. Ver kodu. Al abi sen de pikseli. Aynen öyle. Oh oh oh. Güzel güzel. Hala birinci sıradayız. Bayağı güzel oldu. Parayı bulduk abi. Parayı bulduk. Vay be. Oyun var ya deli dehşet satıyor ya. Şu an sadece 116 milyon kadar bize bir karı olmuş. Daha satıyor abi. Hala birinci sırada derken ikinci sıraya düştük. Olur abi. Olur olur. Sıkıntı olmaz. Biraz daha kendimizi geliştirelim. Buradan alacağımız bir şey yok zaten. Konu almayalım abi. Konumuz iyi şu an. Biraz daha şöyle güzel olup şu güçlendirmeyi açacağım abi. Piksel kupasını alalım. Sen ne yapacaksın? Teknoloji. Verelim teknolojiyi arkadaşa. Abi tükürdüm yala. Ağzım tükürdüm yala. Neyse. Kusura bakmayın abi. <coughs> Ay. Ölüyordum ya. Bu arada babuşlar, eğer bu seriyi izlemek hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. İhmal değil de yani hani beğenirseniz hoş olur abi. Onun dışında abone olarak da destek olabilirsiniz bana. İsterseniz kartlar kısmında abimin kanalı da var. Ona da bakabilirsiniz abi. Evet. Seni ne yapalım? Sen bir düşük antrenmandan mı yapsan ya da iş sözleşmesi yapsak sen tek başına bunu bitiremen abi. O zaman biraz bekleyelim ya. Biraz bekleyelim abi. Market normal haline döndü. Herhalde biraz da marketten dolayı rüzgarı biraz arkamıza aldık abi galiba. Aksi takdirde şey olacağını düşünmüyordum ben açıkçası. Hani oyunun bu kadar satacağını, 2 milyona yakın mı? 2 milyona yakın satmış abi oyun. Bu kadar satacağını ben düşünmüyordum yani. Siz 3 kişi. Evet abi 1.9 milyon satmış. Gayet iyi. Hemen bir iş sözleşmesi yapalım.
Babuşlar bu iş sözleşmelerinde arada bir işte şansınıza denk gelirse araştırma puanı atıyor. O araştırma puanları da bizim işimize yarıyor abi. Özellikle adam geliştirmede de bizimkiler çatır çutur çerez çitler gibi bitiriyor da uzun bir şey alırsak herhalde birkaç araştırma puanı alırız be. Yani aslında bir adamımız da araştırma olarak şey yapsaydık, eğitseydik de keşke. O da bize araştırma puanı kazandırsaydı abi. Bizim şu an araştırma puanımız 300. Şöyle 500 falan olsa da her oyun sonunda araştırdığımızda şöyle güzel işlere imza atsak ne güzel olur değil mi? Evet. 10 oldu. Sen de kendine eğit abi. Tasarım olarak. Al piksel kupasını. Bizim eleman ne durumda? Eleman 467'de. Çalış. Ha, alamıyoruz. Evet. Çalış abi. Çalış. Başka araştıracağımız bir şey yok. Bizim elemanların biraz şey olmasını, yorulmasını bekliyorum. Yorulsunlar. Onları tatile gönderelim. Geri getirelim. Oyunumuzu yapalım. Dreamcast satışa çıkmış bu arada. Evet abi, hemen tatile gidin. Oyuna başlayalım ondan sonra. Hadi abi. Şöyle 4-4.5. Haftadan bir başlarsak yani ikinci haftadan falan başlarsak gayet iyi olur da. Git bir gel abi. Herkes geldiyse açalım abi, büyük stand açalım ya. Bundan sonra böyle artık tanınmış şöyle güzel bir şirket olalım ya. Yeni oyun geliştir orta. Bunu ne yapacağız? Bunu uzun zamandır yapmadığımız dedektiflik macera yapacağız abi. Platform olarak da şu an pazar payı bayağı bölünmüş durumda ama %1.5 içinde bilmiyorum ya. Yeni konsolu kullansak mı yoksa bilgisayardan mı devam etsek? Gerçi macera bilgisayarda iyi gidiyor abi. Yapıştır. Oyunumuzun ismi de. Oyunumuzun ismi ne olsun abi? Hadi bakalım. Güzel soru. Ne arayalım abi? Ne arasak acaba? Abi böyle şey olur ya. Cebimizde bir yerde böyle bozuk para olur. O böyle kaçar, düşer ya da ne bileyim işte cebinde para var zannedersin, böyle ararsın falan. Aslında koymuşsundur cebine ama bir kenara yapışmıştır böyle. Bana çok olur özellikle eşofman çok giydiğim için. 10 lira var diyelim atıyorum. Yapışır abi o şeye, eşofmanın cebine. Lan burada bir yerdeydi ya, bakkala girersin böyle abi. Nerede ya bu dersin, şöyle aranırsın falan. Ufak çaplı bir kalp krizi geçirirsin abi. Bunun oyunun adı da cepte para arıyoruz.
Umarım anlatabilmişimdir abi. Yani bana çok olan bir şey. Özellikle bakkala gidersin. Lan dersin ki şimdi cüzdandan kim çıkaracak, koyayım kenara. Ya cüzdana yapışır abi ya cebine yapışır. Çok ayar eder beni o durum. Onun için bu oyunumuzun adı da cepte para arıyoruz abi. Hikayeyi verelim. Ver baba. Düşür baba motoru. Baba, babacım. Ha şöyle. Şöyle herkes mutlu olsun. Güzel. Gayet güzel şu an. Yapıştır abi. Adamlarımızdan da hiçbiri şu an şey değil abi. Böyle güçsüz değil. Hepsinin neredeyse puanı 500'e yakın abi. Röportaj yapalım. Oyunumuzu bayağı da bekleyen var. Bu oyunda daha fazla diyalog olacak. Çünkü bu bir macera oyunu. Birazdan da E3'e gideceğiz. Arkadaşlar bu arada haberimizi yapmış. Oradan da bir bekleyen sayısı olacak. En son 306.000 kişi gelmişti galiba. Bakalım bu sefer kaç kişi gelecek abi. Bu sefer güzel bir rakam. Oo evet, 347.000 kişi gelmiş. 86. sıraya çıkmışız. İyi, geçen sene de 91'deydik yani fena değil. Bu arada bu dengeyi oturttuğum için çok mutluyum abi açıkçası. Çünkü önemli bir şey. Şimdi E3'e olmadan oyun çıkarsak sadece adamlar var olan oyunlar oynuyor. Hem oyununun reklamı olmuyor. Hem de yani öylesine geçip gidiyormuş gibi oluyorsun. Onun için tam oyun vaktinde, oyun çıkaracağımız vaktinde E3'e ayarladığımız zaman adamları işte o zaman dinlendirip oyunları o zaman çıkardığımızda oyunun da bayağı bir bekleyen sayısı oluyor. Hatta biraz da bassak mı acaba? Dergilere, demolara, şuraya buraya verelim. Bilmeyen kalmasın oyunumuzu. Gerçi bayağı da hata attı ama olsun. Evet. Dünya tasarımı ver abi. Grafik iyi. Ses bu oyunda önemli değildi herhalde macera oyununda. Şimdi o kadar güzel bir firmayız. Şöyle versek iyi. Grafik önemli. Şöyle versek aynen. Buraya kendimi almışım zaten de niye böyle olmuş ya? Ha böyle versek iyi, tamam. Şu an gayet iyi. İyi gibi duruyor. Bakalım inşallah da iyidir. Hemen kaydımızı alalım. Bir de kayda bakalım. Kayıtta şu an bir sıkıntı yok. Bu oyunumuzun satışını gerçekleştirelim babuşlar. Ondan sonra başka bölümlerde görüşelim abi. Şimdilik bug'ları silsin bakalım. Oyunu da 228 kişi şu an bekliyormuş. Silin abi bug'ı. Tamam. Güzel. Güzel herhalde. Güzel bir oyun oldu gibi.
Maaş artışı olur. Özel eğitim gelmiş. Yeni araştırma 3D grafikler V3. Bir sonraki bölümde 3D grafikler V3 A tasarım yetmiyor. Ama şey yetmiyor pardon. Araştırma puanı yetmiyor. Ama bir sonraki bölüm yeni bir oyun motoru yazarız bunun şerefine. Abi yapma, bu oyun 7'lik bir oyun değil. Abi biz bir şey yanlış mı yaptık acaba? Oyun 6.75 mi aldı gerçekten mi ya? Neyse Allah'tan diğer oyun bayağı sattı da. Bu oyun bilmiyorum ya. Yapma abi, ne diyorsun ya? Diğer oyunun yanından bile geçemez gerçi. Of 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 of. <laughs> Tam var ya işler yolunda giderken böyle dedi ki her şey o kadar kolay değil hacı. Her şey düşündüğün gibi değil dedi. Şuna bak abi, diğer oyun onun kadar başarılı olmasını bekliyordum açıkçası. Babuşlar çalışıyor. Babuş çalışıyor da topladığımız serveti bu oyunda gömdük abi. Yani şu şekilde bir grafik tablosu çizerken şöyle böyle bir şey oldu. Basket, hani basketbolcular böyle atar ya abi. Şöyle kalktı, indi. Üzücü. Üzücü oldu. Şu bizim eleman da biraz artık kendine şey konusunda da eğitsin abi. Piksel kupasında bir eğitsin de. Ondan sonra artık biraz da araştırma öğreteceğim ya. Araştırma öğreteceğim. Aksi takdirde de adamlar geliştirecek şeyi, araştırma puanını bulamayacağız abi. Sıkıntı olacak. Acaba bu oyunu hiç çıkartmasa mıydık ya? Bir düşündürdü açıkçası. Neyse babuşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi. Bay bay.